Meral Akşener çıkarcının biridir. Nerede yem gördü oraya gider. En sonunda FETÖ'den gördü, FETÖ'ye gitti.
Hiç sevmem, hiç desteklemedim. Sahte ülkücü. P K K yandaşlarını destekliyor. M H P kökenli değil. Sahte ülkücüler toplanmış İYİ Parti'de.
Senarist olarak izledim. Çok iyi senaryo kuruyor ve oynuyor. H D P'ye, P K K'ya bunlar teröristtir diyemeyen, H D P ve P K K ile yandaş olan insanlarla bir araya gelen, daha önce C H P ile hiçbir zaman bir araya gelmem diyen kişi olarak tanıyorum ve söylediklerinin hep aksini yaptığını görüyoruz. Vaat ve inkar, başka bir şey değil. Daha önce akşam söylediklerini sabah inkar edenleri, bu yönüyle ünlü olan insanları tanıyoruz. Hepimiz biliyoruz yani, isim vermemize gerek yok. Böyle vaatlerde bulunmaya, sabah da inkar etmeye devam edecekler. AK Parti yirmi yıldır yaptığı gibi icraatlarını iki bin elli üçe kadar, iki bin yetmiş bire kadar Allah'ın izniyle sonuna kadar devam edecek.
Onun hakkında çok olumlu şeyler düşünmüyorum. Eşit davrandığını düşünmüyorum, adaletli olduğunu düşünmüyorum onun için.
Ben başbakan olacağım.
Cihanda sulh, yurtta sulh ilkesiyle.
Ben başbakan olacağım.
Cihanda sulh, ülkede sulh, yurtta sulh sözünü yeni baştan rehber edinerek.
Ben başbakan olacağım.
Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinden hareketle Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir.
Yok, on beşinden sonra işler inşallah değişecek.
Ya siyasette böyle şeyler oluyor. İnkar etme şu bu. Bütün siyasi partiler içerisinde olan bir şey. Konuşması var ama videosu var. O videoyu izlediğimiz zaman zaten olay en ince teferruatına kadar görülüyor. İnkar ediyorsa da ona da söyleyeceğimiz bir lafımız yok. Kendi fikri yapıma sorarsanız o yapıyla ilintili olduğunu ben düşünüyorum mesela. Tam bir komedi. O Adana'da bir vaka vardı. Çok vardı. Ben en son hatırladığımı söylüyorum. Kuyumcu vakası zaten başlı başına Mersin'de olan bir vakaydı galiba. Ben Adana'daki işte soğancı olmayıp soğan satan, <laughs> daha sonra soğanları toplayan, sonra toplumdan özür dileyen bir insan vardı. Ya bu inanan kesim olduğundan ötürü, ya bu yalan da artık normal bir politika haline geldiğinden dolayı, sorgulama olmadığından ötürü başarıya da muvaffak oluyorlar aslında.
Ama başarıya muvaffak oluyor da karşı tarafta sen niye yalan söyledin diye itiraz etmiyor.
AK Parti medyası, sosyal medya anlamında söyleyeyim, zayıf. Kullanabilecek gücü yok. Atıyorum Twitter dediğimiz bir hadise var değil mi? Bu sosyal medyada AK Parti kadar zayıf bir medya unsuru ben görmüyorum. Öbür taraf yalanı çok güzel bir şekilde söylüyor. Bunu inandırıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Yalan söylüyor. Yalan söylediğini adam daha sonra açıklıyor. Yalana elli bin beğeni oluyor. Yalan söylemediğine dair üç yüz tane beğeni falan oluyor. İşte burada zaten olayın rengi ne yapmış oluyor belli olmuş oluyor.
Vallahi yalan. Peki bak, tek çocuğum var. Başına yemin ediyorum.
Onu iyi hatırlıyorum. Saraya yürüyeceğiz falan öyle söylemler de olmuştu. Sanki insan şunu hissedebiliyor yani. Birileri bir düğmeye bastı da onun cesaretiyle mi başarabileceklerini zannettikleri için mi bu söylemleri söyledi? Düşünmüyor değiliz yani.
Meral Akşener de FETÖ'nün FETÖ'cülere hiçbir şey dediği yoktur. on beş Temmuz'da ben başbakan olacağım diyordu. Olamadı. Allah'a şükür onlar kazanamadılar. Bugünkü söylediğini yarın yalanlıyor. Bir sözünü bir sözünü tutmuyor birbirini. Onun için onun sözüne güven olunmuyor. O ancak FETÖ'den emir alır. Amerika'dan, İsrail'den ne derlerse onu yapıyor.
Vallahi o da C H P ile H D P ile çok yakın olduğu için çok olumlu düşünmüyorum yani. Ortaklık yapıyorlar. Çizgisini çok beğenmiyorum.
Meral Akşener M H P'yi eline geçirmeye çalıştı. Eline geçiremedi. Geçiremeyince bu sefer ne yaptı? M H P'den AK Parti'ye geçen oylar var. Ama bunu durdurmaları lazımdı. Bir kripto parti kurdular. AK Parti'ye giden oyları bu şekilde almaya çalıştılar. Ve bunu insanlara Tayyip Erdoğan düşmanlığıyla yavaş yavaş işleye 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 bir gündem oluşturdular Türkiye'de. Nefret politikası üzerine kurdular. H D P ile İYİ Parti'nin siyasi anlayışı bana göre aynı. Hiç değişmiyor, yani hiçbir farkı yok. Ayın on beşinde işler değişecek dedi. Kamera kayıtları var. Yurtta sulh, cihanda sulh kelimesini de ona hatırlatıyorum. Çünkü bu kelimeyi konuşan da oydu. Darbe gecesinde de orada yurtta sulh, cihanda sulh kelimesini kullanan da darbecilerdi. O da aynı kelimeydi. Ayın on beşiydi. Bunlar çok tesadüfi olamaz. E, kamera kayıtları var. Yurtta sulh, cihanda sulh deyip ondan sonra ayın on beşinden sonra her şey değişecek dedi. Bunların ikisi yan yana gelip bir tesadüfi olamaz yani. Osman Kavala'nın teyzesinin oğlu olduğunu biliyorum. Gezi olaylarını başlatan arkadaş.
Meral Akşener de İmamoğlu'yla aynı kefeye koyuyorum. Tercihimiz şu anki Cumhurbaşkanımız. Yapılan hizmetlerden dolayı, verilen imkanlardan dolayı ve ülkemizde insanlara çok değer veriliyor. Yapılan hizmetler çok hoşumuza gidiyor. Onların hepsinin planları farklıydı. Planları olmayınca, işlerini karşıya geçiremeyince, millete diz çöktüremeyince ne yaptılar? Geri adım atmaya karar verdiler. Şimdi geri adım atıp başka planları var. Allah onlara fırsat vermesin.
Söyledi. Ben biliyorum. Meral Akşener'in ben FETÖ'nün Türkiye ayağı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla on beş Temmuz zamanında on beş Temmuz'u düzenleyen FETÖ'cüler buna orada bir görev vermişler. Buradan o söylem, o bakış açısı çıkıyor. Sonra da ne yaptı? Kıvırttı. Geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi yandaşıydı. Fakat şu anda aynı şeyleri görüyorum ki Meral Akşener'de kullanılan bir piyon. Ülkücü de neden H D P ile kol kola giriyor? Neden C H P ile kol kola giriyor? Ülkücü ise Devlet Bahçeli'nin yanında olması lazım. Böyle ülkücülük ben görmedim. Sessizliğini koruması burada kabul ettiğini gösterir. Bana P K K hakkında bir çıkış yapacak, H D P hakkında bir çıkış yapacak ki ben onun ülkücü olduğunu anlayabileyim. Ülkücü insanın duruşu Devlet Bahçeli'nin yanında olur. FETÖ'cülerin yanında olmaz yani. Bugün Meral Akşener'in etrafına baktığımızda hep görüyorsunuz ki FETÖ'cüler.
Meral Akşener'in eskiden beri siyasetin içinde olan bir insan olduğunu biliyorum. Genel görüş olarak bana çok yakın biri değil. Hani böyle çok milliyetçi, ben o kadar milliyetçi bir insan değilim. Belli başlı konularda dik durabilen iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Genel olarak iyi bir insan demem de belli başlı konulardaki duruşu hoşuma gidiyor. Ya klasik siyasetçi işte, bütün siyasetçilerin yaptığı şeyi yapmış herhalde.
İçişleri Bakanlığı döneminde biliyorum. Söylemleriyle, konuşma üslubuyla o dönem için konuşuyorum. Vay be ne cevval kadınmış dedirttiriyordu bana ama son dönemde H D P, Cumhuriyet Halk Partisi açık ve net bir şekilde ifade edilmese de, yani biz bir koalisyon yaptık, biz bir birlik yaptık, açık ve net bir şekilde ifade edilmese de söylemleriyle zaten vatandaş görüyor. İyi Parti, H D P ve Cumhuriyet Halk Partisi ciddi anlamda bir koalisyon ve işbirliği yapmış durumda. Milliyetçi muhafazakar görünen bir partiyim diyen bir insanın ben Kürt halkının sesiyim diyen fakat asla Kürt halkının sesi olmayan terör örgütünün, P K K ve uzantıları terör örgütünün işine gelebilecek birçok eylemi, birçok söylemi gerçekleştiren bir partiyle yan yana duruyor olması beni şaşırtıyor açıkçası.
Vallahi hiç kimse doğruyu söylemiyor. Hep işine geleni söylüyor. Bundan prim yapmaya çalışıyor. Meselenin özü bu.
İmamoğlu da gelsin, Meral Akşener de gelsin, reisin yaptığını yarısını yapamazlar. Ben inanmıyorum ya. Çünkü ittifak, ittifak, ittifak yıllardan beri her altı ayda bir seçim olurdu. Her altı ayda bir seçim olurdu. Türkiye bir türlü ilerleyemiyordu ya. Bak şimdi Türkiye'miz çok ilerledi. Gören için ama. Görmeyen için zaten göremez. Kalbi var duymaz, gözleri var görmezler. Şimdi insanlar bazı şeyleri görmüyorsa yapacak bir şey yok yani. Yazık. Cumhur İttifakı'nı destekleyelim. Bu bize lazım. Bu memleket bizim memleketimiz. Bu gemi su aldıktan sonra kim olursa olsun kaybolup gittikten sonra vatan olmaktan sonra sen ne yapacaksın parayı, ne yapacaksın pulu? Önemli olan vatan. Önce vatan, gerisi teferruattır benim için.
Meral Akşener sadece oyun oynuyor. Yani hiçbir şey yapmıyor. Yaptığı bir şey yok. Birkaç kişinin arkasında bakanlık yaptı o kadar. Yaptığı bakanlıklar da tartışılır yani.
Eleştirileri, yorumları çok güzel ama daha fazlasını yapması gerekiyor. Tarafsız ama daha aktif olması gerekiyor. Gerçekleri konuşan az insanlardan birisi.
Olacağım demişti, sonradan rötar yaptı. M H P yönünden bakarsan aslında Milliyetçi Hareket Partisi üç şey çatısı altında, ülkücü altında yürüyorlar. Ben onu kabul etmiyorum. Bir tane parti vardır, Milliyetçi Hareket Partisi, M H P. Onun haricinde yandaş veya çağdaş olan onları kabul etmiyoruz biz.
Valla benim için hepsi aynı. Türkiye'de iki tane parti var. Birincisi AK Parti'dir, ikincisi de diğerleri. Hepsinin zihniyeti aynıdır yani. Ekrem İmamoğlu da ayrı, Meral Akşener de aynı, hepsi aynı. Bunu herkes biliyor yani.